Merhaba arkadaşlar, Fixaj kanalımızda elektronik üzerine videolar çekiyorduk. Geçen de Samsung S yirmi bir F E telefonundan aldım. Her yerde reklamı var. Belki almak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Bir haftalık kullanım tecrübelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Önce en kötü tarafından başlayacağım. Fotoğraftan başlıyorum. Telefonu yenilememdeki amaç daha iyi fotoğraf ve videoydu. Ancak çektiğim fotoğrafları, e, görünce pişmanlık başladı. Bu telefonun fotoğraf kalitesi maalesef çok iyi değil. Eğer sizin için fotoğraf çok önemliyse hiç bu telefona yaklaşmayın derim. yedi yıllık S yedi Edge telefonumdan çekmiş olduğum eski fotoğraflarla karşılaştırdığımda dahi S yedinin daha iyi fotoğraflar çektiğini görüyorum maalesef. Ayrıca fotoğrafta böyle kalite ayarlarıyla, e, ayarlarına bir türlü ulaşamadım. Yani böyle esnek değil o ayarları. Gelelim video kısmına. Video fotoğrafın tersine yeterlilik derecesi iyi. dört K altmış F P S hiç takılmadan videolar çekebiliyorsunuz. Bazen YouTube videolarımda saha uygulamaları yaptığımda kullanıyorum. Çok işime görüyor. Fotosu bu kadar kötü olup videosunun bu kadar iyi olması açıkçası şaşırtıcı. Ayrıca bilgisayara falan video atarken otomatik dönüştürüyor. Bu, bu sayede siz kodeklerden, dönüştürücülerden uğraşmanıza çok gerek kalmıyor. Bu işlemcinin Exynos yirmi iki sıfırın, e, harika bir işlemci olduğunu zaten duymuşsunuzdur. Samsung A M D ve Samsung I B M işbirliğine gitmişler biliyorsunuz. Harika bir işlemci olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok hızlı, donma, takılma vesaire hiçbir sorun yaşatmadı bana şu ana kadar. Gelelim ekran konusuna. Ekran bu telefonda işlemciden sonra en güzel tarafı yüz yirmi hertz ve AMOLED. yüz yirmi hertz'i ben çok fark edemedim ancak şöyle oluyor. Telefonu elime alınca bırakamıyorum. Çok tatlı bir kullanımı var. İşlemci ve ekran hakkını veriyor. AMOLED'in kendine has özelliklerini kullanıyoruz. Mesela masa üstüne takvim gibi kullanabiliyoruz. Ayrıca bildirim ışığı olmamasına rağmen AMOLED'in, e, kendine has aydınlatma özellikleri bulunduğu için hiç aydınlatma, ekstra bir aydınlatma ışığınıza ihtiyaç duymuyorsunuz. Gelelim ekran altı parmak izi okuyucusuna. Bence pandemi sürecinde kullanılan en önemli özelliklerden birisi bu. Çünkü iPhone'da sürekli maskeyi indirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu gibi durumlarda bu, e, pa-, al-, ekran altı parmak izi okuyucusu çok işe yarıyor. Ancak bu telefonda ultrasonik parmak izi olmadığı için bir saniye gibi bir bekleme gerekiyor. Gerçi ultrasonik, e, parmak izi okuyucularında da kırılmaz camlarda çalışmıyormuş. Bir tık daha hızlı olsa da süper olurdu. Pil tüketimine gelelim. Pil tüketimi biraz fazla. Yani şarjı hemen bitiriyor. Tüm özellikleri aktif edip benim gibi telefon elinizden düşmüyorsa gün boyu, e, şarjı günde yüzde yetmişini tüketiyorsunuz. Bu tabi telefonun kendi söylediği. İçinde bir ortalama alıyor. Bir haftalık kullanımımın ortalamasını almış ve yüzde yetmişlik bir şarj tükettiğimi söylüyor bana.
E, pilde şöyle bir özellik yapmışlar. Şarj ederken e, yüzde seksen beşte pili sınırlayabiliyorsunuz. Bu sayede siz geceden dahi şarja taksanız dahi yüzde seksen beş olunca şarjı kesiyor ve telefon şarj olmayı durduruyor. Bu hızlı şarj da güzel. Bana yeterli geldi. Sabah uyandığımda şarja takıyorum. Hazırlanana kadar şarj doluyor. Dayanıklılığına gelelim. Dayanıklı bir cama sahip. Telefonun ekranı çok sağlam. Hatta aldığım ilk gün kutudan çıkartırken yaklaşık bir metre yükseklikten yere düştü cam, böyle direkt ekran üstüne. Ama hiçbir şey olmadı. Bayağı sağlam. Arka tarafı da zaten fiberglass gibi bir şey. Ne plastik ne cam. O da sağlam. Yani bayağı taş gibi bir telefon yapmışlar. Ben eski Xiaomi kullanmıştım. Neredeyse iki ayda bir ekranım kırılırdı. Gelelim yazılım konusuna. Samsung güzel bir uygulaması var. Ee, Bixby Routines diye. Burada asistan gibi çalışıyor. Misal bana günde yüz tane yakın bildirim gelir. Bunların arasında işte sipariş bildirimleri benim için çok önemlidir. Yeni sipariş geldiğinde hemen benim e, haberim olması lazım. Burada bildirim sesine ilave olarak gelen yeni bildirimlerin içerisinde eğer işte yeni sipariş yazarsa bana bu bildirimi okuyaraktan farklı bir bildirim veriyor. Bu sayede ben işte telefona yakınında değilsem, yatıyorsam veya uzaktaysam hemen bakıyorum bana sipariş maili geldi. Oradan bana çok fayda ediyor. Yani bunu Bixby'yi çok çeşitli özellikler ekleyebiliyorsunuz. İşte okula gittiğimde şunu yap, işe gittiğimde şunu yap, toplantıda şöyle yap, böyle böyle bir sürü özellikler var. Sabah uyandığında şunu yap falan diye. Güzel bir şey. Ben beğendim açıkçası. E, uygulamalar tarafında bir de Samsung Pay var. Bu sayede telefon ile e, temassız ödeme yapabiliyorsunuz. Şu an sadece Yapı Kredi tek çalışıyor. Ben Enpara kullanıyorum. Sordum Enpara ile yetkililerine. O da onun üzerine çalışıyorlarmış. Yani o da birkaç zaman içerisinde güncelleme geleceğine inanıyorum açıkçası. Eski Xiaomi telefonumu evdeyken Wi-Fi'den kopma durumları çok yaşıyordum. Bazen böyle kendiliğinden Wi-Fi'den düşüyordu. Ben normal YouTube'da izlemeye devam ediyordum. Bir bakıyorum ki o internet kotamı bitirmiş. Bu durumları Samsung'da hiç yaşamadım. Çok sağlam çalışıyor bu noktada. Bluetooth'u beş nokta sıfır, yani beş nokta iki değil. Yani sizin için çok önemliyse bunu da bildirmek isterim. Bir de Samsung'un Windows ile çok içli dışlı çalışıyor. Bir tuş ile masa üstüne uygulamanızı, ekranınızı direkt bir uygulama gibi, penceresi gibi görebiliyorsunuz. Bu size ne işe yarıyor? Ben mesela bunu resim ve video atarken kullanıyorum. Yani U S B gibi hızlı atıyor. Çok beğendim yani hızını. Bir de uygulamalarda DeX diye bir özellik var. Yani bu, bu da herhalde bence Samsung'a özel bir şey. DeX yaptığınızda işte akıllı ekranı veya da bilgisayarı telefonda bir bilgisayar gibi açıyor. Yani böyle altta başlat butonu var falan, böyle aynı bilgisayar penceresi Windows gibi başlatıyor. Ha, çok hızlı değil ama şu işe yarayabilir. Bir Excel üzerine bir düzenleme yapmak veyahut da bir mail gönderme işinde çok işinize yarayabilir. Basit işlerde işinizi görebilir.
Android telefonlarda bu sıkıntıyı çok yaşıyordum. Bunu da belki siz de yaşıyorsunuz diye bunu da bildireyim. Ses tuşunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu sayede sadece zil sesini değiştir veyahut da müzik sesini değiştir yapabiliyorsunuz. Yani siz eliniz yanlışlıkla ses aç kapa tuşlarına bastığında zil sesiniz kısılmıyor. Benim için bu da çok önemli bir özellikti. Yani kullanım tecrübelerimi size anlatıyorum. Nasıl aldığıma gelelim. Ben normalde bu telefonu çok alma peşinde değildim. MediaMarkt'ta değişim kampanyası vardı. Benim de kırık bir Mi sekiz Lite'ım vardı. Yani ben o telefonu bir iki üç sene önce, dört sene önce iki milyar, bir buçuk milyar almıştım. Ee, MediaMarkt bana iki milyar altı yüz teklif etti değişim için. E ben de baktım fiyatı sekiz bin üç yüze geldiği için aldım. Yani bu fiyata düşmeseydi almazdım açıkçası bu telefonu. Fiyat istikrarı konusuna gelelim. Android telefonların bence en kötü yanı telefonun fiyatının sürekli düşmesi. Yani mesela aldığınız telefonu bayiden daha çıkmadan geri dönüp satmaya çalışsanız bayi size yarı fiyatı teklif ediyor. Ee, ben de Samsung'da açıkçası bunu düşünüyordum ama Samsung bu konuyu çok iyi çözmüş. Benim hiçbir işe yaramaz Mi sekiz Lite'ımı, hatta arka tarafı kırık, ekranı kırıktı, iki milyar altı yüze alması açıkçası beni çok şaşırttı. Ve iPhone'un bundan sonra işinin çok zor olacağına inanıyorum. Temel özellikleri anlatayım. Yani bu temel özellikler dediğim telefonun araması, gelen aramayı cevaplama, işte bir S M S gönderme, bir mesaj gönderme, bir anlık olarak haritaları açma gibi. Normalde Android benim gördüğüm en büyük sıkıntısı bu. Yani temel uygulamaları düzgün çalıştırmıyor. Ama inanın ben bu telefonu alınca çok şaşırdım. Yani bir iPhone'un rahatlığını, bir iPhone'un eski bir iPhone'cu olarak, hatta yani en, en son S E'yi kullandı bir üç dört ay önce. O rahatlığı ben hiçbir Android'de yaşayamıyordum. Ama bu telefonda mükemmel bir akıcılık var. Aramalarda, cevaplamalarda falan hiç donma, gecikme, hiç sorun yaşamıyorsunuz. Ayrıca arama sesi de çok net. Yani iPhone'lardan falan çok çok üstün bir net sesi var. E, Samsung'un zaten biliyorsunuz hoparlör falan vesaire sesleri iyidir. Şunu da söyleyeyim, kulaklık için de ekstra ayarlar koymuşlar. Ben normalde çok öyle bir kulaklık sevmezdim. Ama iPhone'da Apple Music dinlerken e, kaliteli kulaklığın farkını gördüm açıkçası. Bu telefonda da çok çeşitli özellikler koymuşlar. Bir tane ben de internette yorumları okuyaraktan bu TaoTronics'in Pro on tele-, kulaklığı var. Herhalde bu TaoTronics'in en üst versiyonu bu kulaklık olarak. Onu aldım. True Wireless bir kulaklık. E, şarjı falan mükemmel. E, ayrıca konuşması da çok iyi. Yani telefonla konuşma, görüntü konuşması falan da mükemmel. Ancak e, şunu ben sonradan öğrendim. Bu True Wireless kulaklıklar normal kablolu kulaklıklara göre e, ses kalitesinde biraz düşüklük yapıyor. Çünkü bunlar dijital olarak çalışıyor. Bluetooth üzerinden veri aktarıyorlar. Ama kablolu kulaklıklar analog çalıştığı için böyle kaliteli bir müzik zevkini yaşamak isterseniz kablolu kulaklık tercih etmeniz lazım. Bu True Wireless'larla daha çok telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz.
E, bir de bu telefonun e, kulaklıklar için, e, yani kablolu kulaklıklar için daha doğrusu güzel birkaç tane daha özellik var. Bunları True Wireless'ta aktif edemiyorsunuz. İstek oluşursa bir Sennheiser ve iPod kulaklıkları, AirPod kulaklığı bir karşılaştırmak düşünüyorum açıkçası. Hem e, Sennheiser X C X üç yüz S, e, AirPods, bir de bu TaoTronics'in P Pro on modellerini bir karşılaştırmayı düşünüyorum açıkçası. Bakayım, eğer istek olursa yorumlarda yazarsanız böyle bir videoda hazırlayabiliriz. Evet, ben bir haftalık S yirmi bir F E tecrübelerimi size aktardım. Sonuca gelirsek de fotoğraf sorun değilse iyi telefon. Ama fotoğraf sizin içi ise, sizin için hayati ise bu telefondan uzak durun derim. iPhone on dördü bekleyin. Benim fikrim bu. E, fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.